Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere aşırı terleme ve tedavisinde kullanılan botoks yöntemleriyle alakalı merak ettiklerinizi cevaplayacağız. Ben araştırma görevlisi Doktor Muhammet Çakas. Ee, yanımda kıymetli hocamız Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Fatma Arzu Kılıç hocamız bulunmakta. Sevgili hocam, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle yaz aylarında sıklıkla görülen aşırı terleme ve tedavisinde uygulanan botoks yöntemleriyle alakalı merak ettiklerimizi sormak istiyoruz. Hocam, öncelikle aşırı terleme nedir?
Evet, aslında aşırı terlemeyi anlatmadan önce önce terlemeden bahsedelim. Terleme hepimizin bildiği gibi fizyolojik bir olay. E, terlediğimiz zaman vücudumuzun sıvı ve elektrolit dengesini sağlamış oluruz. E, ama bazı insanlarda bu terleme fizyolojik dediğimiz, yani normal dediğimiz e, düzeyin üzerinde oluyor. Tabii bu da bir takım e, olumsuz e, etkilere sebep olmakta. Normalde ter bezleri vücudumuzun her bölgesinde var ama bazı bölgelerde daha yoğun. Örneğin avuç içlerinde, ayak tabanlarında, yüzde, koltuk altlarında çok daha fazla miktarda. Eğer bu terleme düzeyi olduğundan daha fazla miktarda gözlenirse de hastalarımızda tabii ki olumsuz etkiler ve bazı şikayetlere neden oluyor.
Peki hocam, tanımını yapmış olduk. E, aşırı terlemenin belirtileri nelerdir?
Aşırı terleme dediğimiz zaman hasta hangi bölgede terleme oluyorsa bu bölgesel de olabilir, yaygın da olabilir. Bölgesel olduğunda, koltuk altında aşırı terleme olduğunda hastada kıyafetlerinin ıslanması, ellerinde aşırı terleme olduğunda bu bir genç çocuk da olabilir, erişkin bir insan da olabilir. Ee, örneğin e, yazı yazarken kağıdın, defterin ıslanması ya da bir enstrüman çalarken, mesela piyano çalarken piyanonun tuşlarından ellerinin kayması ya da e, ayakkabı seçimini yapamaması ki bazı insanlarda tokalaşmada bile çekinme, ıslaklık nedeniyle gibi belirtiler ve yol açar. E, tabii e, hastalar bundan dolayı da sosyal yaşamda oldukça olumsuz etkilenir ya da bir sınav döneminde sosyal yaşamda olumsuz etkilenir, biraz daha içlerine kapanırlar. E, en sık bu belirtilerle hastalarımız bize başvuruyor.
Peki hocam, aşırı terlemenin nedenleri nelerdir ve özellikle bu daha çok ya da sadece yaz aylarında görülür diyebilir miyiz?
Evet, aşırı terleme aslında herkeste yaz aylarında görülmez. Her mevsimde gözlenebilir. Yani yazın, kışın, ilkbahar, yazın her mevsimde gözlenebilir. Az önce de söylediğim gibi sosyal hayatta ve hastanın konforunda çok ciddi yaşam kalitesinde düşüklüğe neden olur. Aşırı terleme bazen bazı hastalıklara ikincil olarak gözlenebilir. Yani örneğin hastada bir şeker hastalığı olabilir. Lenfoma dediğimiz malign bir hastalık, yani cilt e, kanser olabilir. Ya da e, bazen e, bazı enfeksiyonlar, işte sıtma, tüberküloz gibi enfeksiyon hastalıkları olabilir. Hastada alkolizm sorunu olabilir. Obezite ya da menopoz gibi bir tabloya bağlı olabilir. Hipertiroidi dediğimiz endokrin bir hastalık, yani tiroid bezinin aşırı çalışmasına bağlı terleme olabilir. Bunların haricinde altta hiçbir hastalık olmaksızın, yani tamamen normal, hasta tamamen sağlıklı terlemesi gözlenebilir. Tabii öncelikle bunu ayırt etmek lazım. Yani hasta geldiğinde önce altta yatan bir sebep var mı yok mu? Bu sebep varsa ona yönelik tedavi, yoksa da diğer tedavi yöntemlerine e, bakmamız lazım. İşte biz buna primer ya da sekonder aşırı terleme diyoruz. Önce bunu ayırt etmemiz lazım.
Peki hocam, hastalarımız bu şikayetlerle sizlere başvurdu diyelim. Bu hastalarda ilk yaklaşımımız ne oluyor?
Evet, bu hastalarda az önce de söylediğim gibi önce terleme bölgesel mi yaygın mı? Ne zamandır var? Daha önceden de var mıydı? Ailesel mi? Annesinde babasında yakınlarında var mı? Bunlara bakıyorum. Daha sonra bu hastalıklar için bazı laboratuvar tahlilleri, bazı anamnez dediğimiz konuşarak, e, hastanın hikayesini alarak ulaşabileceğimiz bazı bilgilere ulaşıyoruz. Daha sonra laboratuvar testlerinden sonra ve bazı tahlillerden sonra eğer herhangi bir sebep bulamıyorsak biz buna e, primer yani idiopatik aşırı terleme diyoruz.
Peki hocam, primer bölgesel hiperhidroz, yani bahsettiğiniz belli bir bölgede aşırı terleme hastalarında hangi tedavi yöntemlerini kullanıyoruz?
Evet, bölgesel terleme dediğimiz zaman sadece koltuk altında olabilir, sadece ayak tabanında, sadece avuç içlerinde, sadece yüzde aşırı terleme olabilir. Bazen hem yüzde hem avuç içlerinde ya da hem ayak tabanlarında hem koltuk altında şeklinde kombine aşırı terlemeler olabilir. Böyle durumlarda yerleşim yerine göre bazı tedavi seçeneklerimiz var. Örneğin çok hafif bir terleme ise sadece topikal deodorantlar, sadece topikal e, ter bezlerinin kanallarını önleyen, e, engelleyen kremler ile e, başlangıç tedavisi yapabiliriz. Ama eğer biraz daha terleme şiddetliyse o zaman e, botoks tedavisi bizim çok sık kullandığımız bir tedavi. E, daha da şiddetli ise o zaman ameliyat tedavisi dediğimiz cerrahi yöntemler de işin içine giriyor.
Hocam tedavide botoks uygulamasından bahsettiniz. Öncelikle bu uygulamayı biraz daha açabilir miyiz? Bu uygulama özellikle yılın belli aylarında mı yapılan bir uygulama ve bu uygulamanın avantajları nelerdir?
Evet, botoks uygulamasını e, her mevsimde yapabiliyoruz. Yani eğer bize hastamız gelirse, terlediğinden bahsediyorsa, bölgesel bir terleme ise ve altta yatan bir hastalık bulamıyorsak hastamız botoks tedavisi için uygun. Yani yaz kış her mevsim yapabileceğimiz, hastaların da bizden çok talep ettiği bir tedavi şekli. Çok pratik, kolay, e, hastada çok fazla bir yan etkiye neden olmuyor ve işlemden sonra da hasta günlük hayatına devam edebiliyor. Bu nedenle botoks tedavisi uygulayarak e, kolaylıkla e, terleme tedavisini yapabiliyoruz.
Peki hocam bu bahsettiğimiz botoks uygulaması süre olarak e, tahminen ne kadar sürüyor? Ve özellikle hastaların en çok merak ettiği konulardan biri bu uygulama sonrasında rutin hayatlarına ne kadar sürede dönebiliyorlar?
Evet, botoks uygulamasını poliklinik şartlarında yapabiliyoruz. Bölgeye göre önce o bölgeyi e, dezenfekte ediyoruz. Daha sonra eğer e, hastada böyle bir e, iğne fobisi ya da bir ağrı olabileceğini düşünüyorsak lokal uyuşturucu bir kremle o bölgeyi uyuşturuyoruz. Arkasından çok küçük iğnelerle botoks uygulamasını cilt içine, ter bezlerinin olduğu bölgeye enjekte ediyoruz. Bu yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir işlem. Daha sonra hastamız e, hemen işine gidebilir ya da evine gidebilir ya da yapacağı bir işlem varsa günlük hayatına devam edebilir. E, etkisi genellikle iki hafta içinde, on gün, on beş gün içinde başlıyor. E, dolayısıyla hastanın e, işlemden sonra istirahati ya da işte hastanede yatması gibi bir durum söz konusu değil. Günlük hayatına çok rahat devam edebilir.
Peki hocam terleme botoks uygulamasının etki süresi ne kadardır? Hastalarımız tekrarlayan seanslarda mı başvurmalılar?
Evet, tabii ki bu da geçici bir e, tedavi yöntemi. Yani hastalar belli aralıklarla bu tedaviyi yaptırmak zorunda. Yani örneğin e, yaptığımız botoks terleme tedavisi için yaptığımız botoks e, hastalarda değişmekle beraber genellikle dört ila altı ay arasında etkili. Yani bazı hastalarda dört ay, bazı hastalarda altı ay, hatta bazı hastalarda özellikle koltuk altı e, terleme botoksları on aya kadar devam edebiliyor. Ama bu süreler bittiğinde tekrardan yenilemek gerekiyor tabii ki.
Peki hocam bu botoks uygulama işlemini uygula, yani yapmak için kimlerin yetkileri var? E, hastanemizde bu işlem uygulanabiliyor mu?
Evet, üniversite hastanemizde bu işlem uygulanıyor.
Burada çok önemli bir konuya değindiniz. Ee, bu gerçekten e, şu anda çok ciddi anlamda suistimal edilen bir konu. E, pek çok yerde, kuaförlerde, güzellik merkezlerinde pek çok yerde yapılıyor. Ama tabii ki bunu önermiyoruz. E, ideali e, hastane koşullarında e, yapılması e, ve mutlaka botoksun F D A onayı olmalı. Yani F D A ve ülkemizde de Sağlık Bakanlığı onayının olduğu, botoksların kullanıldığı hastane ortamlarında yapılması gerekiyor.
Peki hocam, bu uygulama yapılırken istenmeyen herhangi bir etki görülebilir mi? Özellikle botulizm dediğimiz bir durum var. Bu durum açıklamasını yapabilir misiniz? Belirtileri nelerdir?
Tabii. Şimdi az önce de bahsettim. Ülkemizde de ne yazık ki çok fazla sayıda kaçak botoks var. Yani bu kaçak botoks demek e, Sağlık Bakanlığı'nın onaylamadığı botoks demek. Yurt dışından kaçak yollarla bir şekilde ülkeye sokuluyor. Fiyatı daha ucuz. Fiyatı daha ucuz olduğu için tabii ki çok daha fazla miktarda e, kişilerin eline geçiyor. Hastalar da ucuz olduğu için bazen bilmeden e, bunu tercih edebiliyor. Yani aslında görüntü olarak e, orijinali ve sahtesi hemen hemen aynı. Çok ince nüanslar var arada. Dolayısıyla böyle bir şey hasta yaptırdığı zaman ya da e, bir hekim olmayan birine, dermatoloji hekimi olmayan birine yaptırdığı zaman yapılması gereken dozlardan çok daha yüksek bir doz kullanıldığında çok çok ciddi yan etkileri var. Evet, çok basit bir uygulama dedik ama bu sadece işi bilen e, ve bu işin eğitimini almış insanlar için basit bir uygulama. Dolayısıyla yapıldığı zaman botulizm dediğimiz tablo, ki bu çok ciddi bir tablo, ölüme kadar gidebilir, neden olabiliyor. Botulizmin belirtilerini de söyleyeyim. Hastalarımız da bu yönden uyanık olsunlar. Çift görme, gözde seyirme, göz kapağı düşmesi, konuşamama, nefes alamama, yutma güçlüğü, karın ağrısı, kusma, ishal gibi tablolar ya da solunum güçlüğü gibi tablolar, kas güçsüzlüğü gibi tablolarda hemen mutlaka acile olan bir hastaneye başvurmaları gerekiyor. Bu botulizme çok dikkat etmek lazım. Dediğim gibi bunun da aslında yönetimi çok kolay. Sadece orijinal botoks bulunduran devlet hastanelerinde ya da özel merkezlerde yaptırması gerekiyor hastalarımızın bu işlemi ve mutlaka bir dermatoloji hekimine yaptırması gerekiyor. Ama e, onun haricinde botoks uygulamasında yan etki çok fazla görmüyoruz. Yani gördüğümüz şeyler o bölgede e, hematom, e, ekimoz dediğimiz küçük küçük kan toplaması olabilir ya da hafif bir ağrı olabilir, hafif bir uyuşukluk olabilir. Bazen çok nadiren kas güçsüzlüğü e, olabiliyor ama bunlar çok kolay e, tolere edilebilecek yan etkiler.
Hocam şimdiye kadar hep botoks uygulaması ve aşırı terleme ilişkisinden bahsettik. Peki bu botoks uygulamasının kullanıldığı farklı dermatolojik hastalıklar var mıdır?
Tabii. Aslında en çok bilineni tabii ki kozmetik amaçlı olan, kırışıklıkları hafifletme amaçlı kullanılan, kasların e, gücünü azaltan, yani kaş çatmayı, alnındaki çizgileri önleyen kozmetik amaçlı botoks. Ama aslında tüm dünyada botoks bunun dışında pek çok alanda kullanılıyor. Özellikle dermatoloji dışında da kullanılıyor. Ben dermatolojidekileri sayayım. Örneğin akne rosacea dediğimiz yüzün gül hastalığı var. Yüzde böyle kırmızılıkla, işte küçük küçük sivilcelerle seyreden bir hastalık. O yüzdeki kırmızılığı engelleyen uygun dozlarda, mikro botoks dediğimiz dozlarda çok etkili. Ya da akne dediğimiz akne izlerinde yine çok etkili bir yöntem. Bunun dışında yüzde yağlı e, cilt, yani sebore dediğimiz tablolarda yine yağ bezlerine etki ederek etki gösteren güzel bir tedavi yöntemi, alternatif bir tedavi yöntemi. Yeni yeni saç dökülmesinin bazı tiplerinde de kullanılıyor. Bununla ilgili de çok ciddi çalışmalar var. Yani aslında güzel bir ilaç, uygun zamanda, uygun kişilerde e, kullanıldığında çok güzel bir ilaç olma yolunda.
Hocam verdiğiniz kıymetli bilgiler ve ayırdığınız vaktiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Özellikle yaz aylarında seyircilerimizin dikkatini çekmenizi istediğiniz başka konular var mıdır?
Evet, tabii ki. E, öncelikle ben teşekkür ederim davetiniz için. E, botoks tedavisini bu şekilde anlattıktan sonra benim tabii ki yazın çok sıcak hava, hepimiz tatile gitmek istiyoruz. Deniz, güneş, kum üçlüsü süper. Ama e, bütün izleyenlerimizin dikkatini çekmek istediğim çok önemli bir konu daha var. Özellikle güneş yanıkları, e, özellikle çocukluk döneminde oluşan güneş yanıkları ilerleyen zamanlarda melanom başta olmak üzere cilt kanserlerine neden olabilir. Bu nedenle sadece güneş koruyucu değil, güneşin dik indiği saat on bir ila on altı arasında e, güneşten kaçınmak, gölge bir yerde oturmak, kesinlikle sere serpe yatmamak, eğer dışarıda çalışmamız gerekiyorsa da güneş koruyucu kullanmamızı tavsiye ediyorum. Hem güneşin uzun dönem etkilerinden korunmak için hem de çok sıcak günler yaşadığımız bu günlerde sıcak çarpmalarına karşı bu e, önlemleri de hastalar, e, dinleyicilerimiz unutmasın.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programın konusunu belirlemek ve aklınızda merak ettiğiniz soruları sormanız için sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalı olarak herkese sağlıklı günler dileriz.